Arkadaşlarının asil kanlarıyla kurdukları devletimizin yönetim modeli Cumhuriyet. bin dokuz yüz yirmi üçte bu modeli e, Ulu Önder Atatürk Türk milletine armağan etti ve yüz iki yıldır biz e, Atatürk ilkelerinin peşinde Cumhuriyet'in değerlerine layık insanlar olarak, bu milletin e, fertleri olarak şerefle, gururla Cumhuriyetimizin e, yanında onun en yakın savunucusu, en e, büyük destekçileri olarak bulunuyoruz. İlelebet inşallah Cumhuriyetimiz payidar olacak. Fenerbahçe Spor Kulübü ve Fenerbahçe Spor Kulübü'nün değerleriyle Cumhuriyetimizin değerleri aslında örtüşüyor. Mustafa Kemal Atatürk'ün e, aşmış olduğu yolda göstermiş olduğu hedeflere Fenerbahçe Spor Kulübü ilkeleri de aynı şekilde e, uymakta. Ve bu yüzden de zaman zaman e, saldırılara maruz kalmakta. Ama bu saldırılara da gönül, e, gö- göğüs gerip e, başarıyla ve zaferle e, çıkmakta. Dolayısıyla aslında Cumhuriyet'in gelişimiyle Fenerbahçe'nin gelişimi arasında bir paralellik de var. E, tabii ki bütün kulüplerimiz e, Cumhuriyet'in değerlerine ve Atatürk ilke ve inkılaplarına bağlı ama biz biraz daha belki onlardan e, farklı bakıyoruz. E, farklılığı da her zaman her yerde yaşatıyoruz ve konuşmalarımızda, söylemlerde ve yaşayış tarzımızda bunu hep gösteriyoruz. E, ben de başkanın e, söylediklerine e, aynı şekilde ilave ederek e, yaşasın Cumhuriyetimiz, yaşasın Fenerbahçe, ne mutlu Fenerbahçe diyorum.
Değerli